Hazreti Adem Allah'tan af dilerken cennetin kapısında Hazreti Muhammed'in ismini gördüğünü söylüyor ve Muhammed hürmetine beni bağışla dediğinde bağışlandığı söyleniyor.
E tabi adam şimdi kendisini Tanrı yapmak için önce Resulullah'ı yapması lazım. Yani şimdi şimdi diye, diyecek ki şeyden e, ben ben e, mesela rabıta vardır biliyorsunuz. Şeyhinde adam erir gider, şeyhten istekte bulunur. Şeyh Allah'la kendi arasına koyar. E şeyh Allah'la kendi arasına girmesi için Resulullah'ın bir üstünde olması lazım. Dolayısıyla mecburen yani böyle bir şeyler uyduruluyor. Resulullah tanrılaştırılıyor. Tıpkı İsa Aleyhisselam'ın tanrılaştırıldığı gibi. Ondan sonra aslında bu hadisleri uyduranların Resulullah hiç umurlarında değildir. Ama onu tanrılaştırmazlarsa kendilerine kimse tanrı demez. Mesela şimdi şu anda çok meşhur olanlardan bir tanesi kitabında şunu yazıyor. Diyor ki, anlatıyor. İşte Allah'ın Resulü masumdur. İsmet sıfatı vardır. Bu da, bu da bir uydurmadır tabii. Kendilerine masum dedirtmenin yoludur. İsmet sıfatı vardır. Allah onu her türlü günahlardan korumuştur. İşte onun için günah işlemez. Fakat, fakat Allah korumadığı halde Evliyaullah da günah işlemez. Bu da kendileri oluyor. Korumadığı halde, o, o korunduğu halde işliyor, korunmadığı halde işliyor. Şimdi bunun umurunda mı Resulullah? Umurunda mı? Ama kendisini yüceltmek için onu basamak olarak kullanıyor. Merdiven olarak kullanıyor. Evet.